Gençler hoş geldiniz. Diğerlerinden çok çok daha farklı video olacak. Çok samimi bir video olacak bu. Herhangi bir içerik konuşmayacağız, bir şey konuşmayacağız ama onun yerine ben kendi hayatımdan bahsedeceğim bugün. Bir ay falan, 1,5 ay tarzı yoktum. İçerik üretemedim. Kötü hissettim. Çünkü TOEFL'a hazırlanıyordum. Şu an işte sonucum açıklanacak. Sonuç açıklandıktan sonra da video çekmek istiyorum üstüne. TOEFL'a hazırlanıyordum. Yurt dışı planlarım için. Bunların hepsini kanalda konuşacağız. O yüzden bir ay, 1,5 ay boyunca video çekemedim ama bu sırada kötü hissettim. Konuşmak istediğim, daha açıkça şekilde belirtmek istediğim şey de videolar hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl videolar istiyorsunuz? Ne görmek istiyorsunuz daha sonra? İşte sahile videolar mı gelsin? Yurt dışı videoları mı daha çok gelsin? Yoksa benim bu ofiste çektiğim videoları işte kendinizi nasıl geliştirebilirsiniz? Kızlar nasıl konuşur videolarını mı seviyorsunuz? Onlar mı gelmeli? Bunun hakkında sizin daha çok bilginiz, size danışmak istemiştim. O yüzden bu videoyu yapıyorum. Aynı zamanda bu 1,5 ay içerisinde videoyu hiç yapmadım doğru ama şu an videolar hız kesmeyecek artık. Sürekli gelecek. Kanal hiçbir şekilde boş kalmayacak. Buna emin olabilirsiniz. Bunun aynı zamanda bilgisini vermek için arkadaşlar bu videoyu çekmek istedim. TOEFL'a hazırlanıyordum. Zor bir süreçti. Çok stres oldum. Her gün çalışıyordum. Dudağımda uçuk bile var hatta. Her gün çalışıyordum. Sınav iyi geçti gibi. Sınav hakkında daha detaylı konuşacağız başka bir videoda. Her gün çalışıyordum. Onun dışında sadece spor yapabiliyordum ekstra. Sürekli kafam sadece oradaydı. Biraz benim için stresli bir zaman oldu. Bu da benim içerik üretmemi tabii ki etkiledi. Ama umarım bir daha böyle şeyler yaşamayız. Aynı zamanda çünkü çok düşündüm. Dedim ki ya işte hani içerik üretemiyorum. Kötü bir şey mi? Hani YouTube'da insanlar sonuçta keyif alıyorum ben bu içeriği yapmaktan ve size yardımcı olduğunu düşünüyorum. İşte o dışarıda olur, vlog olur ya da işte burada ofiste olur. Onlara bir süre ara vermem beni kötü hissettirdi ama şu an yine aynı şekilde tam enerjiyle, tam motivasyonla tekrar buraya geldim. Videoları arka arkaya çekmeye çalışıyorum. Bu sebeple bu videoyu yaptım gençler. Umarım bundan sonra gelecek videolar, bundan sonra yazdığım, düşündüğüm, yani çekeceğim vlogları umarım beğenirsiniz ve eğlenceli, aynı zamanda bilgilendirici, kendi tecrübelerimi size aktardım. Sizi de daha iyi ileriye taşımak için yaptığım videolar size bir şekilde dokunur size ve işinize yarar. Aynı zamanda sizi eğlendirir, eğlendirmek için çektiğim videolar ve diğer videolarda umarım sizin işinize yarar, bilgilendirir sizi. Hatta o süreç, o böyle YouTube'dan arındırdığım, kendimi arındırdığım, başka bir şey yapmadığım, sadece sınav çalıştığım süreç beni kendime sorgulattırdı. Böyle bir sorular ürettim. Aslında YouTube yapmayı ne kadar sevdiğimi, bir şeylerin farkına vardım, öyle söyleyebilirim. YouTube yapmayı ne kadar sevdiğimi, ne kadar keyif aldığımı size bir içerik üretmenin, kendi tecrübelerimi aktarmanın, hayatımdaki şeyleri sizle paylaşmamı, ne kadar aslında onu yapmayınca ne kadar boşluğa düştüğümü hissettim. Bu beni çok etkiledi ve şunu öğrendim. Buraya ne kadar temiz, ne kadar transparan, ne kadar sade içerikler, natural içerikler koyduğumun bir kez daha farkına vardım. Biraz YouTube tüketicisi olarak YouTube izleyerek de aynı zamanda insanların ne ürettiğini de biliyorum. Hani çok fazla bu kadar transparan, sade ya da tamamen tecrübelerini aktaran kanallar çok fazla Yok. O yüzden oradan da gurur duydum açıkçası benim şu an neler yaptığımdan ve bu çizgiyi cidden hani bozmak istemiyorum. Çünkü çok güzel gidiyor ve ben çok keyif alıyorum bunu yapmaktan. Bu yüzden o bir, bir buçuk ayda cidden çok kötü hissettiğimi söyleyebilirim. Yani nasıl böyle olacak, yapmalıyım, tekrar üretmeliyim diye hatta video fikirleriyle sürekli akşamları uyuduğumu bile biliyorum. O yüzden bundan sonra şu an TOEFL'ı umarım geçmişizdir. TOEFL sınavımız bitti. Umarım geçmişizdir. Bundan sonra sürekli videolarımız ardı arkası kesilmeden devam edecek. Hatta şu an başladı bile. Siz videoyu izliyorsanız bundan önce ben zaten koymaya başladım birkaç video. Bundan sonra da devam edecek bu şekilde. Bilgilendirmek için yaptığım videoyu çok keyif alıyorum ben videoları çekmekten ve tamamen tecrübelerimi size aktarmaktan, tamamen transparan bir şekilde. Umarım siz de buradan bir şekilde bir şeyler öğreniyorsunuzdur ve aynı zamanda sizi aynı zamanda eğlendirip öğretiyordur. Çok teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Çok sade ve doğal, hani nasıl hissettiğimi anlattığım video yapmaya çalıştım. Böyle videolarda seviyorsanız, böyle şeyler anlatmamı, kendim hakkında konuşmamı, ne oldu ne bitti hakkında konuşmamı istiyorsanız bu tarz videoları da çekmeye özen gösteririm sizin için. Bundan sonra bomba gibi geliyoruz, merak etmeyin. Kanal çıldıracak, içerik bombardımanı yaşayacağız. Umarım memnun kalırsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüyorum sizi.